Gusül abdestinde vesvese ediyorum. İdrarımı az yaptığımda meni çıkmamış gibi hissediyorum. Bu vesvese yüzünden namazlarımı kaçırıyorum. Sorum şu, birkaç damla idrar yapmak meninin çıkması için yeterli olur mu diye sormuşlar.
Tabii bu suali biraz açabilmek gerekir.
Evet.
Çünkü dinleyicilerimiz için de buradan ne kastedildiğini pek anlayamayanlar olabilir.
Hı hı. Evet.
Normal şartlarda bir erkek ihtilam olacak olsa veyahut da hanımıyla cinsi münasebete girecek olsa bunun akabinde hemen yıkanması durumunda şöyle bir sıkıntı söz konusu olabilir. Yıkanmasının akabinde tenasül uzvundan tekrardan meni gelse bu bir daha gusül almasını gerekli kılar. Çünkü Hanefi fıkhında tercih edilen görüşe göre tenasül uzvundan değil de yerinden şehvet ile meninin çıkması kişinin cunup olması için yeterli bir sebeptir. Tenasül uzvundan dışarı çıkarken şehvet olması şart değildir. Dolayısıyla kişinin ihtilam olduktan sonra bir kısmı dışarı çıkmış olsa bile menisinin, o kişi yıkansa dahi o esnada aradan fazla bir zaman geçmeden meninin kalan kısmı da dışarı çıksa o meni şehvet ile gelen meninin bizatihi kendisi olacağından dolayı ve tenasül uzvundan da dışarı çıkarken şehvet şartı olmadığından bir daha gusül alması gerekli olacaktır. Bu konuda gerçi ihtilaf vardır. Ebu Yusuf'tan gelen farklı rivayetler de vardır. Ancak fetva bu şekilde olması hasebiyle burada şöyle yapmak gerekir. İhtilamın akabinde veya münasebetin akabinde hemen yıkanmamak, belli bir müddet eğer yatıyorsa kişi uyumuşsa o şekilde uyuması veya ufak su dökmesi veya belli bir merhale, belli bir yer yürümesi, yani belli bir zamanın geçmesi.
Hı hı. Evet.
Bu kadar bir zaman geçtikten sonra veya ufak su döktükten sonra gusletse, gusülden sonra tekrardan o kalan meni dışarı gelse de sadece bu abdestini bozar, bir daha gusül almasına gerek kalmaz.
Hı. Evet.
O yüzden burada ister tamamıyla ufak suyu çok rahat bir şekilde, yani çok fazla bevletmiş olsun veyahut da birkaç damla da bevletmiş olsa bu yeterlidir. Çünkü bevlin akabinde gelecek olan meni ikinci bir meni olarak kabul edilir ve o şehvet ile yerinden ayrılan meni olarak da değerlendirilmeyeceği için bir daha gusül almasına gerek kalmayacak. O yüzden bunu vesvese yapmaya gerek yoktur.
Evet. Hı hı.
Ufak su döktükten sonra gusül alınsa bunda herhangi bir mahsur olmayacak. Tekrardan gelmesiyle sadece uzvunu yıkar, tenasül uzvunu yıkar, abdesti bozulmuş, abdest alır, bir daha gusül almasına da gerek yoktur.
Evet. Kadınlarda da aynı şey mi geçerli oluyor hocam?
Kadınlarda da aynı şeydir ancak kadınlardaki ihtilam olma erkekler gibi olmayabilir.
Evet.
Yani meninin dışarı çıkması her kadında gerçekleşmeyebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla onlar bunu daha iyi anlayabiliyorlar kendilerince.
Hı hı.
O şekilde gusül abdestlerini alırlar.
Evet.
Ama kadınlar için sual genelde şu şekilde de olabiliyor. İşte münasebetin akabinde erkeğinin menisinin ondan dışarı gelmesi bu guslü gerektirmez kadınlar için.
Evet. Hı.
Bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım.